Akıllıca seçim. Bir kez olsun laf dinledin sonunda. Kapının altından.
Ha, tamam. Şimdi nereye?
Dayan biraz.
Ha, ah, tanrım. Ha, ha, ha. Ne? Ne?
Nereye kayboldu bu? Hiç bilmiyorum. Buhar olup uçtu. 5 blokluk alanı kuşatın hemen.
Çekilin, çekilin, çekilin.
Scott, bunlar benim yardımcılarım.
Ha? Karıncada kamera mı var? Ha, tabii canım, neden olmasın? Araba nerede?
Araba yok, kanatlarımız var. Geliyor. Ayağını ortadaki boğuma koy ve göğsüne çık.
Nasıl? Güvenli mi?
Bin şu lanet karıncaya Scott.
Neden polis arabasındayım? Polis arabasında olmamam gerekmez mi?
Kuşattıkları alanı geçmene yardımcı olacaklar.
Pekala. Ha, tamam. Ha, şimdi sırada ne var?
Sıkı tutun.
Ha, bu kolay. Gittikçe alışıyorum. Yukarı çıkmak için yukarı çek. Ata biner gibi.
Doğru 2.47'nin dengesini bozuyorsun.
Ne? Adı 2.47 mi?
Onun adı yok, numarası var Scott. Orada kaç tane karınca var biliyor musun sen?
Aa!
Belki de 2.48'dir.
Hayır, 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 hayır. Hayır, düşüyorum, düşüyorum.
Yok, sanırım bu 2.47.
Dur.
Sıkı tutun.
Hayır. Ah! Galiba alışıyorum.
2.47'yi ben idare ediyorum, seni dinlemiyorum.
Ne? Tamam, küçük bir şey rica etsem.
Hayır.
Ah! 2.47'yi durdur. Ha, mola. Mola. Mola, mola, mola. Bekle dur. Ama ha, ne? Ha, lanet kaskın içinde kusarsam ne olur?
O kask benim Scott. Sakın kusayım deme.
Hadi onu indirelim olur mu? Çok halsizim.
Dayan Scott.
Ama ben biraz halsiz. Ha, alarmı kurmalıyım. 5 dakika sonra uyandır beni.